Bir tane soruyu cevaplayacağım. Spor hayatını düzenli olarak nasıl sürekli bir şekilde devam ettiriyorsun gibi sorular alıyorum. Bu aslında çok kolay bir durum değil. Çok çok uzun yıllardır spor yapıyorum. Ben bu Street Workout, Calisthenics dalını geçmeden önce de birçok spor dalıyla uğraştım. Elbette hayatın içinde inişler çıkışlar oluyor. Bu durumlar gayet normal, olması gereken durumlar. Hayatı hayat yapan durumlar zaten bunlar. Ve mücadeleyi, gideceğimiz sonucu güzelleştiren e, olaylar. Bunları dert etmeye gerek yok zaten. Öncelikle şundan bahsedeyim. Geçen videolarda da aynı şekilde bir tavır sergilemiştim. Eğer spor yapma motivasyonum düştüyse kendime söz veriyorum. Kendimize söz şöyle, aslında bunu söylerken basit bir dille ya da herkesin anlattığı bir dille size bahsetmek istemiyorum. Kendinizi ne kadar seviyorsunuz? Kendinize ne kadar saygınız var? Ne kadar iradesizsiniz veya ne kadar iradelisiniz? Bunu düşüneceksiniz söz verirken. Söz veriyorum. Eh, diğer gün geliyor sporu yapmıyorum gibi düşünceler değil. Gerçekten kendine ne kadar saygın var? Sözü verirken böyle hissedeceksin. Spor motivasyonumun, antrenman motivasyonumun düştüğü dönemlerde yaptığım şey, diyorum ki bugün biraz spor yaptıysam yarın da biraz spor yapacağıma söz veriyorum diyorum. Sonra yarın o sözü gerçekleştirmek için harekete geçiyorum. Gidip de üç ay boyunca spor yapacağım demiyorum. Ya da üç ay sonra, beş ay sonra ne olur demiyorum. İlk önce yarınımı düşünüyorum. Yarın için kendime söz veriyorum. Diyorum ki ben yarın spor yapacağım. Ben yarın buraya geleceğim. En son videolarımda da içinde demiştim ki spor motivasyonum düştü. Çoğu kişi motivasyonumun düştüğünü anlamıştı zaten. Dediğim videoda bir şey var. Yarın buraya gelip spor yapacağım ve video atacağım. Her gün kendime söz veriyorum. Hasta olmadığım vakit, şu an hastayım. Bu zamana kadar düzenli olarak devam ettirdim tekrar. Uzun yıllar spor yapmak çok zordur. Çok fazla sakatlık, çok fazla bıkkınlık olabilir. Her zaman kazanç sağlayamayabilirsiniz. Ama asıl kazanç hareketlilik, dinamik, insan gibi yaşamak, rahat hareket etmek. Ne yaparsanız yapın, yarınınızı düşünüp kendinize ciddi sözler verin. O sözler de sizi yansıtsın. Sözünüzü tutamıyorsanız yeteri kadar iradeli değilsinizdir.